Merhaba kıymetli izleyiciler, değerli dostlar. Efendim ben Deniz Abdülkadir Emin Önen. yirmi üçüncü ve yirmi dördüncü dönemlerde Türkiye'nin en genç vekillerinden biri olarak Şanlıurfa Milletvekili olarak görev yaptım. iki bin on altı iki bin on yedi yılları boyunca Cumhurbaşkanımızın baş danışmanı olarak vazife yaptım. iki bin on yedi iki bin yirmi üç yılları arasında tam beş buçuk yıl süreyle Türkiye'nin Pekin Büyükelçisi olarak Pekin'de görevimin başındaydım. Halihazırda bugün yirmi sekizinci dönem Şanlıurfa Milletvekiliyim. Bunun yanı sıra parlamentoda Asya Parlamenter Asamblesi Türk Grubu Başkanlığı görevini de yürütüyorum. Kamu yönetimi mezunuyum. Beni tanımayanlar için arkadaşlarım ayrıntılı bir özgeçmişimi bu videonun altına ekleyecekler. Dileyenler daha sonra oradan daha detaylı bilgileri benimle ilgili öğrenebilirler. Uzun zamandır uluslararası ilişkiler alanında çalışan bir siyasetçi, bir diplomat olarak büyük bir titizlikle çalıştığımız bu videolarla da başlangıcını yapacağımız bir projeyi sizlere tanıtacağım, sizlerle paylaşacağım. Hepinizin malum olduğu üzere günümüz dünyası hiç olmadığı kadar karmaşık, bir o kadar da birbirine bağımlı hale geldi. Küreselleşmenin getirdiği bu yeni düzende hiçbir ülke kendisinin dünyada geri kalanından soyutlayamıyor. İşte bu karmaşık yapının tam merkezinde son yıllarda muazzam bir yükseliş gösteren ve adeta bir dev gibi yükselen bir aktör var. Çin Halk Cumhuriyeti. Çin, küresel denklemin anahtar parçalarından biri konumuna bileğin hakkıyla elde etmiş durumda. Uzun yıllar evvel hazırladığım yüksek lisans tezimde de bu konuyu ayrıntılarıyla inceleme ve akademiye sunma fırsatı bulmuştum. Bir dönem üç dört yıllığına Çin'de danışmanlık şirketi kurup yöneterek ve bunu da bizzat fiili olarak tecrübe eden bir insan olarak daha sonrasında siyasete girmem vesilesiyle Çin'den ayrılıp Türkiye'ye döndüm. Ama bağlantım ve ilgim hiçbir zaman bitmedi. Dünyanın ve ülkemizin gözünün Çin'in üzerinde olması gerektiği, yeni büyüyen değerin Çin olduğu her platformda vurguladım ve Çin okumalarına devam ettim. Ticari, siyasi ve diplomatik tecrübelerimden yola çıkarak Çin'i anlamadan dünya siyasetini, ekonomisini, hatta kültürel akımları bile anlamamızın mümkün olmadığı kanaatine yıllar evvel ulaştım.
Çin'i tanımak ve anlamak sadece bir merak değil. Aynı zamanda ulusal çıkarlarımız, bölgesel güvenliğimiz ve küresel, küresel istikrar için zorunlu bir ihtiyaç olduğu kanaatiyle Çin'i çok boyutlu etkisini layıkıyla kavrayabilmek adına kapsamlı bir makale ve bir blog dizisi hazırladık. Çin'i anlamak yüz bölümden, yaklaşık yüz bölümden oluşan bu seri, Çin'in kadim tarihinden başlayarak kültürel kodlarını, toplumsal yapısını, baş döndürücü ekonomik dönüşümünü ve uluslararası ilişkilerdeki stratejik adımlarına kadar geniş bir yelpazede derinlemesine bir bakış açısıyla sizlere sunmaya çalışacağız. Amacımız tek taraflı yorumlardan uzak, analitik ve objektif bir bakış açısıyla Çin'in çok katmanlı yapısını sizlere sunmak. Bu seri sadece bugünü değil, Çin'in geçmişini ve geleceğe yönelik potansiyelini de anlamamıza yardımcı olacak bir kılavuz niteliğinde. Şu soru akıllara hemen gelebilir. Uluslararası ilişkiler açısından bu çabanın önemi nedir? Evet kıymetli dostlar, uluslararası ilişkilerde bilgi en güçlü silahtır. Çin'in yükselişi küresel güç dengelerini derinden etkiliyor ve etkilemeye de devam edecek gibi görünüyor. Çok kutuplu bir dünyaya doğru girdiğimiz şu süreçlerde Çin'in hangi değerleri benimsediğini, hangi stratejik hedeflere sahip olduğunu ve hangi araçları kullandığını bilmek dış politikalarımızı doğru temeller üzerine inşa etmemiz için hayati bir önem taşıyor. Bu sayede tek taraflı algılardan sıyrılarak dengeli ve gerçekçi politikalar geliştirebiliriz. Ve yine bir soru aklımıza şu aşamada gelebilir. Çin'i tanımak bize nasıl bir fayda sağlayacaktır? Ekonomik alanda Çin dünyanın en büyük ikinci ekonomisi ve birçok ülke için kritik bir ticaret ortağı. Çin'i tanımak, küresel tedarik zincirlerinin nasıl işlediğini, hangi yeni ekonomik fırsatların ortaya çıktığını ve olası riskleri anlamamızı sağlayacaktır. Ticaret hacmimizi arttırmak, yatırım potansiyellerini değerlendirmek ve işbirliği alanlarını yaratmak için Çin ekonomisinin dinamiklerini kavramak şart. Bununla birlikte sadece mal ve hizmet ticareti değil, aynı zamanda teknoloji transferi ve altyapı projeleri gibi alanlarda da karşılıklı kazanç sağlayacağımız adımları atmamız için fırsat alanları bilmemiz faydamıza olacaktır.
Siyasi alanda ise Çin, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin daimi üyelerinden bir tanesi. Bunu hepimiz biliyoruz. Ve uluslararası kurumlar üzerinde giderek artan bir etkiye sahip olduğunu da biliyoruz. İklim değişikliğinden bölgesel çatışmalara kadar pek çok küresel meselelerde Çin'in duruşu ve politikaları belirleyici olabiliyor. Çin'in siyasi karar alma süreçlerini, ideolojik motivasyonlarını ve diplomatik yaklaşımlarını anlamak hem ikili ilişkilerimizi güçlendirmemize hem de çok taraflı platformlarda daha etkin rol oynamamıza olanak tanıyacağı aşikardır. Buradan bakınca görünen o ki, Çin ile ilişkilerimize bilinçli bir şekilde yaklaştığımızda uluslararası diyaloglarda daha güçlü bir konum elde edebiliriz. Güvenlik boyutunda ise Çin'in hızla modernleşen ve kapasitesini arttıran ordusu, küresel ve bölgesel güvenlik mimarisi için önemli çıkarımlar barındırıyor. Çin'in askeri doktrinini, stratejik önceliklerini, teknolojik gelişimini ve savunma sanayi yeteneklerini anlamak, bölgesel dengeleri doğru okumamızı ve olası güvenlik risklerine karşı hazırlıklı olmamızı sağlar. Bu bir çatışma hazırlığı değil, uluslararası güvenliği arttırma ve olası yanlış anlamaları ortadan kaldırma çabasıdır. Şeffaflık ve karşılıklı anlayış güven inşa etmenin asıl temelidir. Değerli dostlar, Çin'i Anlamak serisi sadece akademik bir çaba değil, aynı zamanda stratejik bir yatırımdır. Bu seriyle karmaşık bir yapıyı basitleştirmek, doğru bilgiyi yaygınlaştırmak ve daha bilinçli bir bakış açısı oluşturmak istiyoruz. Kültürel dokusundan ekonomik gücüne, tarihsel derinliğinden askeri kapasitesine kadar Çin'in tüm boyutlarını ele aldığımız bu yüz serilik vlog yolculuğunda sizleri de yanımızda görmek, desteğinizi hissetmek benim için büyük bir mutluluk olacaktır. İlk bölümden itibaren bizi takip etmeyi, vloglarımızı izlemeyi ve görüşlerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayın. Unutmayalım ki bilgiden güç doğar ve bu güç hem ülkemizin hem de bölgemizin geleceğine ışık tutacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın.